HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu bir dizi temaslarda bulunmak üzere Şanlıurfa'ya geldi.
Hür Dava Partisi Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu on beş on altı Aralık tarihleri arasında bir dizi temas ve ziyaretlerde bulunmak üzere Şanlıurfa'ya geldi.
Var. Yılbaşı itibariyle
Yapıcıoğlu ziyareti kapsamında partisinin açtığı Gazze'ye destek çadırını ziyaret etti
yürütülüyor. Bu zam oranlarının hangi
ve bölgedeki gelişmeler hakkında bilgi aldı.
yürütülüyor? Dış gündemle alakalı
Genel Başkan Zekeriya Yapıcıoğlu'nun ziyaretlerinin bir diğer durağı ise Hanlar Bölgesi oldu. Hanlar Bölgesi'nde esnaflarla bir araya gelen Yapıcıoğlu, esnaf duasına katılarak esnafın sorunlarını dinledi.
gündemiyle alakalı da birkaç konuda bir şeyler söyleyeceğiz inşallah.
Ziyareti sürecinde kentteki çeşitli etkinliklere katılan Genel Başkan Yapıcıoğlu son olarak basın mensuplarıyla bir araya gelerek Şanlıurfa'nın gündemine dair önemli değerlendirmelerde bulundu.
Biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanlığı dahil asgari ücretle ilgili pek çok çevre açıklamalarda bulundu.